Erken boşalma genellikle erkeğin psikolojik durumuyla ilgilidir. Temelinde kaygılı erkekler görürüz. Kaygılarını tetikleyen durumların ortaya çıkması sonucunda erkeklerin erken boşalabildiğini anlamlandırmış oluruz. Dolayısıyla erken boşalma erkeğin kafasındaki performans kaygıları, yeterli hissettirme kaygıları gibi temel düşüncelere dayanan problem durumlardan ortaya çıkar diyebiliriz. Erken boşalmanın geçmesi için öncelikle erkeğin düşünce yapısını öğrenmemiz gerekir. Arka planda onun kaygılarını tetikleyen durumlar meydana geliyor mu? Düşünce olarak bu kısımda bunun öğrenilmesi ve kişinin bunun farkında olması gerekir. Kaygılarına odaklanmaktan ziyade anda kalması bizim için önem arz eder. Fizyolojik anlamda da bir takım ödevler içerisinde olması bu kişi için anlamlı olacaktır. Pelvik kas gruplarının çalıştırılması ve Kegel egzersizleri yapılması burada denetimsiz boşalmayı kontrol etmemizi sağlayan bir durumdur. Bir günde sekiz set on set tekrarlarla pelvik kaslarını sıkma ve bırakma şeklinde yapıp yapma davranışları bu kişilerin denetimsiz boşalmalarına fayda sağlayacak bir durumun temelini oluşturur. Ama burada durumlar tabii ki anlattığımız kadar basit olmayabilir. Dolayısıyla burada cinsel terapi anlamında bir eğitim almış uzmana başvurulması oldukça önem arz edecektir.